CoolGaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Oğuzhan ve İzzettin var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Abi ne oluyor? Biri gidip gidip geliyor ya. Bu sefer üç
Abi.
Ha, başlıyoruz.
kişi girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Atladım gidiyorum direkt.
Abi ya yapma be, lag yüzünden yine.
Aynen. Beni de attı.
Abi.
Chest'ime ulaşamadım.
Abi chest açamadım.
Abi ben lag oldu.
Allah'tan V I P'yim. Allah'tan V I P'yim bak.
Ben aş beni geri atıp duruyor ya.
Abi ortada kalalım bence. Gelin. Tepeye çıkın abi.
Ben de hiçbir şey yok. İki tane yemek var o kadar.
Abi. Abi tepeye çıkın. O Türk var abi. Direkt kesin şunları. Aa başlamış kesme. Şu adamı keseyim ben.
Neredesin?
Şu buz yirmi yediye koşuyorum. Vurdum bir tane.
Adamı bosladım da. Boş ver ya, kesemeyiz.
Adam kaçtı kaçtı kaçtı.
Aynen geri gel. Oğuz sen hiçbir şey alamadın mı?
Demiriniz falan var mı?
Hiçbir şeyim yok. Ekmek var bir tek. Bir de tavuk.
Gel gel item atayım. Gel.
Abi chestlere yine de bakın da bazıları aceleden tam boşaltamıyor.
Al. Lan bana ne vuruyorsun?
Vurmadım. Ha şey.
Al attım.
Abi hep mantar bırakmışlar chest'e.
Gel, kafalık da var. Al.
Kılıç var mı tahta oğlum bir şey?
Yok. Bir tane taht şey taş var.
İzzet sende var mı?
Başka yok.
Abi ben hiçbir şey alamadım. İyi ki V I P'ydim ha.
Aa, alırım bir chest. Gel sana şey e, deri göğüslük atayım. Ozan dur.
Abi fazladan ay, e, zincir, ayakkabı veya pantolonunuz var mı?
Attım. Ayakkabı var.
Bana atsana.
Ben seni göremiyorum.
Arkandayım. Sen at da. Şu an tam önündeyim.
Ben seni göremiyorum.
<laughs>
Ama hack var.
Önceki ele döndü. Zincir.
Attım.
Bak. Dur. Ben aldım.
Abi havaya vurmaya çalışayım bir dakika.
Bir denesene.
Neredesin? Tam önüme geç bir.
Bir sana elimle vurayım mı sadece elimle?
Vur. Aa, vurdum.
Sen de gel- gelip gidiyorsun abi arada. Neyse ya.
Mantarları yiyebiliyoruz mu?
Ben de ikiniz de normalsiniz yani. Hı hı, yenilmiyor. Çorba yapılıyor.
Ben de de ikiniz normalsiniz de.
Bana bir yemek verin.
Bana acil bir vuracak alet lazım ya. Yoksa ben böyle ölürüm.
Adamlar yok hiçbir yerde. İsim bile göremiyorum.
Bence biraz dışarıda çıkalım. Benim
Kalalım burada.
Yok ya, chestler.
chest refillendiğinde on bir kişi kalmış.
Abi bu ne ya? Oğlum var ya. Flint and Steel'im de yok.
Sona kalırsak seni yakamayacağım.
Ay.
Vuramayacağım da. Boş ver, bir kere de sen kazan yani, acıdım hadi.
Diğer elde de bana aynısı oldu. Sen görünmüyordun. Ayakkabı isteyen var mı diğeri?
beş dakika var. Ayakkabı deri yok.
Benim her şey var ya.
Chest'e koydum.
Gold var bende.
Kafalık var mı kafalık? Deriden başka.
Hiçbir şey yok bende. Ben hala aynı.
Abi şu chest'ler refillenmedi ya.
iki dakika kala refilleniyor ya. üç dakika, iki dakika kala. Daha iki dakika daha var. beş dakika sonra.
Hadi yeter. Sen gidip gidip geliyorsun abi.
O böyle mi? Ben mi?
Hmm.
Ya yukarı yukarı bakın bir.
Işınlanıyorsun bildiğimiz.
Hack var, makro var. Hack var, makro var. <laughs> Tamam hadi be bir.
Aha diamond. <laughs> Şaka.
Lan oğlum vallahi var ya. Ha chestler refil.
Aha.
Lan bir dur ya.
Aha. Abi ne oluyor? Aldıklarım geri chest'e girdi.
Bak.
Lan oğlum vurmayın.
Chest açmaya çalışıyorum.
Vurma bak.
Önümde duruyorsun, chest açmaya çalışıyorum.
Abi stick var mı sizde? Stick var mı? Allah aşkına.
Ne yapacağım?
Lazım abi kendime. Oo.
İzzet'le aynı chest'e girmişiz. sekiz kişi kaldılar. Yani kaldık.
Abi full iron set oldum galiba. Yok.
Göğüslük olan var mı fazla?
Zincir göğsü olan var mı fazladan? Allah aşkına.
Ben kendim giydim valla.
Ben de bende bir bunlar var. Gerisini şuraya.
Hiç affetmem. Giydim direkt. Gelin kılıç isteyen varsa atayım.
Ne, iron mı?
Ne ne kılıç? Iron kılıç.
Iron'sa bana at.
Hayır he iron gel.
Nasıl falan? Stick var mı sizde?
Stick yok da bir dakika. Lütfen ya.
Abi ne olur bana stick lazım.
Da ben stick almıştım.
Bende stick var.
Bana atsana.
Niye? Oh adam kendine
Ya.
Vallahi birinize iron baltayı veririm.
ver, bana vereceksin.
Ben de saldıracak alet yok, bana verin.
Gel sana taş kılıç atayım gel.
Yok, giydiklerim dış atıyor ya giydiklerimi.
Ben chestlere koydum bir sürü.
Al ki attım önünde olsan.
Ne?
Abi bana stick atsanıza.
Taş kılıç. Bende yok.
Oğuz atsana.
Ner gel.
Oğlum sen niye ayrıca şeylerle duruyorsun? Gold ayakkabıyla.
Yok çünkü.
Iron var. Chestlerin birini attım.
Dur çık oradan. Şimdi sana vururum.
Ha burada var, burada var.
Abi önümden çekilsenize.
Çekilmiyorum.
Aha. Burada stick var. Alınmıyor da lan.
Sakın. Abi ya.
Ne oldu?
Iron kılıç yaptım gitti ya.
<laughs>
Yapma ya.
Ya işte bak yani. Deseydin ki alıp sana vereyim, gelirdi o.
Ben sana Iron Axe verecektim. Sen bana veriyor musun hiç?
Gerek yok.
Hangi chest'te ya iron? Bu, zincir mi iron mı?
Zincir.
Iron ayakkabı koydum ben birine. Eminim.
Ha, stick var.
Ha, gold kılıç var. Tamam, gold kılıç alayım.
Iron'lar gitti oğlum, sen hala stick diyorsun.
Abi ben gidiyorum ya. Aha biri var yukarıda, geliyor.
Hani?
Geliyor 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 geliyor.
Abi ben niye göremiyorum?
Geliyor.
Neredesin sen? Aha gördüm, harbi diyorum ki.
Batman Foxy.
Vallahi geldi.
Sen aa baban kim?
Keseriz.
Gel lan buraya.
Işınlanıyor.
Yok lan, ışınlanmıyor.
Ben de öyle.
Abi aynen. Ha.
Çekil. Sana vurmak istemiyorum.
Hack var, makro var, hack var, makro var. Abi sohbete girdim yanlışlıkla.
Abi adam çok kötü vurdu. Adam ışınlanıyor.
Kestim abi.
Adam ışınlandı.
Kestim ve itemlerini sömürdüm.
Adamdan.
Abi kim vurdu bana?
Bana adamdan hiçbir şey gelmedi.
Oğuz ya ne vuruyorsunuz?
Ben bir şey vurma. Ben ta en yukarıdayım.
Abi adamın vurduğu sonradan geliyor.
Sen vuruyorsun o zaman.
Vallahi vurmuyor.
Yemek var mı?
Bende bir mantar var. Yiyor, yiyeceksen al.
Bende bolca var he.
Bana versene biraz.
Bir tane de tavuk var. Başka bir şey yok.
Ama bak şu chest'i atıyorum. Zırh da atıyorum bak. Demir ayakkabı neyim var? Demir pantolon var.
Ben de görünmüyor. Hangi chest'e koyuyorsun?
Şu anda açık olan bir tane chest var, ona koyuyorum.
Yo hiç. Hiçbirini koymadım.
Oğlum geri geldi çünkü.
O değil, bende bir tek gold şey var ya. Kılıç. Bir de üstümüzde Allah razı olsun.
Yemek koy, yemek.
Kıyafet var yani.
Al yemek. Genç. Aha deathmatch.
Aha başlıyor.
Aha başı tuttuk gençler. Kazamız mübarek.
Allahu Ekber. Abi deathmatch yeri çok değişmiş. Ben şu adamı arkalayayım diyeceğim de kim bana vuruyor?
Oo, bir sürü adam var oğlum.
Abi kim bana vuruyor? Abi kim vuruyor? Siz mi vuruyorsunuz Allah aşkına?
Biz biz vurmuyoruz. O değil, bana kimse dokunmadı.
Yardım edin bana. Bana yardım edin. Aha abi. Abi vallahi kendiliğinden vuruyor biri bana.
Herkes ışınlanıyor herkes.
Oha lan ne oluyor?
Ben de herkes ışınlanıyor ve kimse bana vurmuyor.
Abi ben öldüm. Yüzde yüz öldüm.
Biri
Abi.
Kimse bana vurmuyor.
bana vuruyor.
Dört kişi kaldık.
Abi benim yemek yemem lazım.
Oğuzhan sen o adamı ala dur.
Ben de yemek yiyeyim.
Abi dur lan.
Abi adam bana vuruyor. Yardım edin ne olur, yardım edin ne olur. Ne olur ne olur ne olur.
Adam ölmüyor. iki saattir vuruyorum. Gold kılıç farkı işte.
Abi ne oluyor?
Abi. Abi ne olur yardım edin bak.
Arkanda adam.
Abi bana yardım etsenize, vurun adama.
Ben ne yapıyorum?
Ben seni göremiyorum ki.
Abi öldüm ya. Bir buçuk kalbim var. Yüzde yüz öldüm. Öldürün şu adamı.
Yok yok, seni bıraktı. Peşini bıraktı. Bana dalıyor.
Yemek yiyeyim o arada. Yemeğim yok. Abi öldüm. Tek attı. Ya atacak yarım kalp. Abi öldüm. Vallahi öldüm. Yarım kalp.
Oğlum yarım saattir ölüyorsun sen.
<laughs> Abi yardım etseniz.
Abi adama vuruyorum vuruyorum işlemiyor ki. Ben de sen zaten görünmüyorsun. Aha adam bana geçirdi bir tane.
Abi ne olur yardım edin bana ya. Yemek yiyeyim hemen.
Adam lava atladı.
Şimdi bekleyin, kapışacağız.
Ben seni göremiyorum ama hile.
Aynen, ben de sizi göremiyorum. Siz ışınlanıyorsunuz. Kim vuruyor lan? Yemek yiyoruz, bir durun.
Işınlanıyorsunuz lan.
Oğlum vurmayın bak, daha başta demedik.
Lan vurmayın.
İzzettin sıçarım ağzına.
Dur mal, ışınlanıyorsunuz. Yemin ediyorum ki.
Sen vuruyorsun oğlum aradan.
Ben de ne yemek var ne bir şey.
Vallahi ışınlanıyorsunuz. Bende yemek bile yok ki. Saymam ben bunu. Adam iki saattir bana şey yapıyor.
Bende de yok yemek.
Canım yarı bile değil lan.
Sizde Iron Axe var, o bir şey değil. Ben öleceğim o kesin de.
Batuhan'ı...
Bir de ikiniz de ışınlanıyorsunuz.
Durun, herkes bir yerlerine geçsin. Başlayacağız.
Ben seni göremiyorum ki.
Bana ne?
Benim dört kalp canım var zaten.
Benim de.
Abi hadi üç, iki, bir başla. Şu oltanı bir alayım önce.
Kaç kaç kaç.
Gel lan buraya taklitçi. Olacaksın vuruyor.
Ben size vuramıyorum.
Abi. Ben de vuramıyorum.
Hele Batuhan'a dokunmak imkansız.
Gel lan buraya.
Abi kim vurdu?
Lan oğlum bak senin baban kim?
Ben ölürüm.
Evet. Aldım boruyu.
Benim öleceğim belliydi zaten.
Bir dakika dayanmam lazım şu İzzettin'e karşı. Çünkü göremiyorum. Lan oğlum öldüm ya.
Hayır. Yaşıyor. Abi yemin ediyorum ki ışınlanıyorsun ya. Saymam.
Üç kalp canı var.
Vallahi ışınlanıyorsun lan. Ve G G.
Evet. Abi ama hile.
Bana ne?
Arkadaşlar yorumda yazın yani. Suç benim miydi?
G G.
Yani arkadaşlar.
Ben karışmam.
Ama yine de güzel oldu. Bizden birinin kazanması iyiydi.
Yani.
Arkadaşlar bu videoya deli bir like bekliyoruz İzzettin için.
Aynen.
Neyse arkadaşlar bu videomuzu burada sonlandıralım.
Yani.
Videolarımıza like atıp yorum atmayı unutmayın. Bu arada üçlü videolarımız devam edecek. Ee, son videolarımıza özellikle like'larınızı bekliyoruz. Son bir şey diyecek misiniz gençler?
Allah. Hoşça kalın diyeyim. <laughs> Ne diyeyim ya?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Deli like gelsin.
Hoşçakalın.